Biraz önce haberlere düştü, bilmiyorum takip etme fırsatınız oldu mu? YouTube Türkiye'de temsilcilik açmaya karar verdi. Tabii ki biz son düzenlemeyi gerçekleştirdiğimizde, yani bu global teknoloji şirketlerinin Türkiye'de birer temsilcisi olsun, Türkiye'nin kanunlarına uysunlar, nasıl ABD buna uyuyorlarsa, Rusya'da, Çin'de, Hindistan'da buna uyuyorlarsa, Türkiye'de de bu kanunlara uysunlar diye yeni bir düzenleme meclisimiz yapmıştı. Onun güzel neticelerini görüyoruz. Tüm dünyada artık özellikle global firmaların yerel kanunlara uymaları, vergilendirme hususunda yerel hususlara <coughs> dikkat etmeleri tüm dünyanın gündeminde. AB'de buna dönük çalışmalar var. Dolayısıyla YouTube gibi bir global firmanın sizin çıkardığınız yasaya uyması ve Türkiye'de temsilcilik açması da beraber hareket edildiğinde nasıl Türkiye'nin kazandığının güzel bir örneği.